Peynirci Baba afiyetle sunmaya devam ediyor. Zeytin pilakili peynir soslu levrek. Kılçıkları ve derisi temizlenmiş fileto levrekleri kalın parçalar halinde doğruyoruz. Sonra da balıklarımızı konfi tekniğiyle pişirmek için düşük dereceli yağa bırakıyoruz. Önce soğanlarımızı ay şeklinde doğruyoruz, sonra da sarımsağımızı doğruyoruz. Derin bir tavaya soğanlar ve sarımsak ile birlikte bir miktar tuz koyuyoruz. Kapya biber ve yeşil biberleri jülyen şeklinde doğradıktan sonra yine doğranmış domates ve yöre dilimli siyah zeytinleri tavaya alarak birlikte soteliyoruz. Ardından kapya biber, yeşil biberler, taze kekik yaprakları ve doğranmış maydanozumuzu ekliyoruz. Sos tenceresine 2 paket krema koyup karıştırarak ısıtıyoruz. Blender'a yöre krem peynir, yöre Çanakkale klasik beyaz peynir ve ısıttığımız kremayı ekliyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar da blenderımızı çalıştırıyoruz. Sunum tenceresine önce pilakiyi koyuyor, üzerine balıklarımızı, balıkların üzerine de peynir sosunu döküyoruz. Son olarak sosun üzerine bir miktar limon kabuğu rendeleyerek servise hazır hale getiriyoruz. Bu nasıl bir güzellik! Mutlu bir yıl olsun, afiyet olsun.